Tabii kar yağışı en çok direksiyon başındakileri zorluyor. Motokuryeler de o grupta. Zor koşullarda gidecekleri adrese sipariş yetiştirmeye çalışıyorlar. Yahya Tecimen de onlardan biri, bir video çekti. Müşterilerinin ilginç isteklerini biraz da espri bir dille anlattı. O motokuryeyi arkadaşlarımız buldu.
Bu havada.
Abi yemeğim sıcak gelir mi diyor. Gelir tabii kardeşim. Ya aslında biraz mizah amaçlı oldu o video. Abi yemeğim sıcak gelir mi diyor. Yani bu havada da sıcak gelmeyecek de ne zaman gelecek yani?
İstanbul'da lapa lapa kar yağarken motokurye Yahya Tecimen müşterisinin siparişini yetiştirmek için yoldaydı. Zor şartlarda çalışırken müşterilerin ilginç taleplerine bu videoyla gönderme yaptı. Aslında işi biraz da mizaha döktü ve o video sosyal medyanın en çok izlenenler arasına girdi. İşte ATV Haber'de herkesin konuştuğu o motokuryeye ulaştı.
Hiç konuşacak durumda değildim. Yani çenem tutulmuştu artık, böyle konuşurken zaten çok fazla ağzım yayılmış bir durumdaydı. Abi yemeğim sıcak gelir mi diyor. Yani bu havada da sıcak gelmeyecek de ne zaman gelecek yani? Ama hani bir ana bir hatıra olsun diye paylaştım.
İstanbul'da kar yağarken çektiği videoyla milyonların izlediği motokurye Yahya Tecimen işte burada. Kendisi lapa lapa karın yağdığı o anlarda bir müşterisine işte bu çantasında bir tost götürmeye çalışıyordu.
Abi yemeğim sıcak gelir mi diyor.
Herkes soruyor yiyeceğim yemeğim sıcak gelecek mi diye. İşte o da çektiği bir videoyla aslında mizahla hem onlara cevap verdi hem de motokuryelerin sesi oldu.
Abi yemeğim sıcak gelir mi diyor. Yani bu havada da sıcak gelmeyecek de ne zaman gelecek yani?
Milyonların izlediği işte bu videonun altına binlerce yorum geldi. Karlı havalarda motokuryeye destek olanlar da vardı, eleştiren de.
Tabii sıcak getireceksin, işin ne senin diyenler oluyor. Yani havanın farkında değillermiş gibi.
Kendiniz dışarı çıkamıyorsunuz. İşte sipariş verip insanların hayatlarını tehlikeye atıyorsunuz.
Bir tanesi mesela çok güzel bir yorum yapmış. Adam demiş arkasına fırın mı bağladı motorun, adam sıcak getirsin diye. Yani öyle yorumlar oluyor.
Türkiye'de yaklaşık 1 milyona yakın motokurye var. Tek istekleri çok zorlu hava şartlarında biraz empati ve anlayış.
Evet, aslında güzel bir mizah. Herkesin bizi anlaması gerekiyor.
Arkadaşlar sipariş vermeyin ya. Kayıyor adam ya. İnsanların hayatlarını tehlikeye atıyorsunuz.
Benim böyle filmlerde oynamak istiyorum. Eğer <laughs> buradan ilgilenen olursa bana ulaş.
Onu da iletelim.
Aynen, onu da iletelim.